Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Kalp Yarası dizisi sevenler videomuzu beğenip sayımızı göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Sancakzade Konağı artık Yaman'ın elinde olacak ve Adnan'ın mirası hepsi yalan Hande'nin hayali Sancakzadeleri ve sonunda olduğu ilerleyen bölümlerde Hande Yaman sayesinde güçlenir ve Yaman Hande ile ihanet edebilir. Ferit Sinan ise Yaman'ı kardeş olarak kabul etmezler. Nedeni ise Hande yılanı yüzünden. Yaman Hande ile oldukça herkes Yaman'dan nefret ederler. Azade kafayı yiyecek, çocukların hakkını yanına bırakmaz ve Yaman'ı planlar kurup savaşır. Yaman'la artık Hande yılanı konağa girdi ve Ferit Sinan iyice öfkeler edecekler. Ayşe'nin huzurunu kaçırır. Yaman artık her şey onun elinde olduğu için Sancakzadeler içine girip intikamını alır ve herkesin canını sıkacak planlar yapacak. Başka bir analizde videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.